İlimden Medeniyete.
Merhaba kıymetli dinleyenlerim. Bir İlimden Medeniyete programında daha sizlerle buluşmaktan dolayı mutluyum, sevinçliyim. Bugünkü programımızda sizlere İdris-i Bitlisi Hazretleri hakkında bilgi vermek istiyorum. Büyük bir alim, tarihçi, devlet adamı ve o günün siyasetine göre devletler arası siyasete hakim bir insan. Bitlis'te doğdu ve adı İdris-i Bitlisi olarak geçer. Ön adı Arda adı, ardındaki adı bu. Küçüklüğünde, onun çocukluk yıllarında Bitlis şehri Akkoyunların toprağı idi. Akkoyun da Türk İslam Devleti. Sonra da Akkoyunlar yıkılınca Safevilerin eline geçti. Safeviler daha sonra Ehli sünnet yolunun dışında bir yol tutarak kendileri Şia taifesinden olanlara imkanlar tanıdılar. İran bölgesindeki birçok ehli sünnetin de efendim ortadan kalkması için uğraştılar. İdris-i Bitlisi rahmetullahi aleyhin gayretiyle 1516'da Bitlis Osmanlı topraklarına katıldı. Katıldı ama Bitlis'i Osmanlı Devleti diğer eyaletlerinin idaresinden farklı bir şekilde kendilerinden bir insanı başlarına koyarak yönetmeye çalıştı. Yani merkezden bir vali gönderip de orayı yönetmeye teşebbüs etmedi. Bitlis'in böyle enteresan bir özelliği vardır. Devlete isyan etmemiştir, devlete baş tutmamıştır, ona kafa tutmamıştır, o olmuş bu olmuş ama kendi kendini yönetmiş bir örnektir. Bence Bitlis'in tarihindeki bu kendi kendini yönetim işinde nelere dikkat edildiği güzel bir tez konusu olabilir. Ancak tarif ediyorum efendim, bu yaştan sonra kendim bir tez hazırlayacak halim yok. Dolayısıyla beni bağışlayın.
Evet, doğum tarihi bilinmiyor. Bu kadar meşhur bir tarihçi, ilim adamı, devlet adamının maalesef doğum tarihi bilinmiyor. Tahmin ediliyor ancak. Yani doğum tarihi belki 1452, 1457 olabilir deniyor. Yani İstanbul'un fethini esas alırsak, fethin olduğu yıllarda İdris-i Bitlisi Hazretleri dünyaya teşrif etmiş, doğmuşlar. Ancak yani doğum tarihi bilinmiyor ama Bitlisi Hazretleri Hakkul Mübin fi Şerhi Hakkul Yakin adlı kitabının ön sözünde gençlik yıllarının 1472-73 gibi olduğunu efendim ve Molla Cami rahmetullahi aleyhin de bulunduğu bir hac kafilesinin Tebriz'e geldiğini yazıyor. Dolayısıyla demek ki o yıllarında 20 yaşlarındaysa 1452-53'e de denk geliyor. Evet. Sultan Selim Han'a yazdığı bir mektubunda da 50-60 sene ulema zümresinden sayıldığını arz ediyor. Belirtiyor demeyelim de artık yazıyor demeyelim de arz ediyor. Yani 50-60 sene beni ilim adamlarıyla beraber saydılar efendim diyor. Vefatı 1520'de Eyüp'te, Eyüp Sultan'da yukarıda Kaşgari dergahına çıkışta İdris Köşkü denilen o bölgede efendim İdris-i Bitlisi Hazretleri'nin kabri var. Lakapları ve mahlası neydi İdris-i Bitlisi Hazretleri'nin? Adı İdris. Künyesi Mevlana Hakimettin İdris, Mevlana Hakimettin İdris bin Mevlana Hüsamettin. Yani Mevlana Hüsamettin Hazretleri'nin rahmetullahi oğlu ve El-Bitlisi. İdris-i Bitlisi de denirdi lakaplarında. Mevlana İdris de denirdi. Molla İdris de denirdi. İranlı yazar Said Nefisi onun Kemalettin diye de bir lakabı olduğunu yazıyor. Kemalettin.
Şerefettin Bitlisi, Şerefname'de onun için hakim sıfatını kullanıyor. Hakim, bizim anladığımız hakim, yani kadı efendi manasına değil, hükümran manasınadır hakim. Muhyi-i Gülşeni, Menakıb-ı İbrahim Gülşeni adlı kitabında da İdris-i Bitlisi Hazretlerinden Molla İdris-i Bitlisi diye bahsediyor. Birçok kitaplarda adı geçiyor. Farisi, Arabi, Türkçe yazdığı bütün şiirlerinde İdris mahlasına rastlanmıştır. Bu görülür. Evet. İdris-i Bitlisi Hazretleri Uzun Hasan'ın 1478'de vefatıyla, ki Uzun Hasan da malum Ehli Sünnet ve Türk Devlet Başkanı olduğu halde, devleti de Türk Devleti, İslam Devleti olduğu halde Fatih Sultan Mehmet Han'la efendim bazı anlaşmazlıkları ortaya çıktı. Anlaşmaya çalıştı Fatih Sultan Mehmet Han ama kayınpederi Pontus Rum İmparatorunun Komnenos'un efendim kışkırtmalarına maalesef katlanmak sureti ile efendim 1473'teki Otlukbeli Harbi'nde karşı karşıya geldiler. Maalesef diyeceğim. Evet. Sultan Yakup'un saraya intisap eden Sultan Yakup Uzun Hasan'ın yerine geçti. İdris-i Bitlisi burada münşilik işine devam etti. Münşi demek inşa eden, yani edebiyatın bütün kurallarına uygun olarak efendim yazı yazan kimse demektir. İnşa. Binaya inşa diyoruz ya efendim. Bina inşa edildi buraya diyoruz. Kolay. Kolay. Kazma küreğin var mı? Var. Harcın tuğlan var mı? Var. Binayı inşa edersin. Bunun harcı da, tuğlası da, kazması da, küreği de kişinin kafasındaki ilmidir. Gönlündeki imanı, inancıdır. İnşa böyle olur. Hangisi zor? Bunun planı da yoktur. Hani bazı yazarlar işte başlangıç derler, efendim giriş noktası derler, ondan sonra gelişme ve sonuç derler falan filan ama bu çok kaba saba bir şeydir. Yani insanın fikirlerini ifade ederken başından sonuna kadar bu kalıbın içerisinde tutması çok derin bir ilme ihtiyaç gösterir.
Evet, münşiliğe sarayda devam etti. Muhyiddin Gülşeni Hazretleri bir kitabında onun divan katibi olduğunu açıkça yazar. Divan, o günkü Türk İslam devletlerindeki Bakanlar Kurulu'dur. Bakanlar Kurulu'nda konuşulanları eksiksiz, ana fikirden saptırmadan güzel kelimelerle ifade ederek tutanak tutmak demektir. Tıpkı bugün bir bant kaydı yapıyoruz veya bir şeye ses kaydı aletine ses kaydı yapıyoruz. O nasıl öksürük, aksırık, her şeyi, duraklamayı, yürümeyi hepsini alıyorsa divan katibi de bunların hepsini alacak. Ve elle yazacak. Steno yok o zaman. Şimdi meclislerin tutanakları stenograflar tarafından tutuluyor, ses kayıt cihazları olmasına rağmen. İdris-i Bitlisi Hazretleri Akkoyunlu Sultanı Sultan Yakup'a çok yakındı. Onun 1491'de vefatına kadar Akkoyunlu Sarayı'nda kaldı. Yakup Bey'in Azerbaycan'dan Erivan'a yaptığı seyahatine katıldı. Bunu da Risale-i Hazaniye adlı kitabında yazar. Sultan Yakup'tan sonra da onun halefleri olan, yani onun yerine geçen Sultan Rüstem ve Elvan Bey veya Elven Bey de olabilir bu, devrinde de nişancılık ve divan katipliği yaptı. Nişancı da Selçuklu'da, Osmanlı'da ve Türk İslam devletlerinde nişancı, sultanın, padişahın, hükümdarın adına onun yazdığı fermanlarını, onun söylediklerini ferman haline getirip altına da imzasını atan kimseye nişancı denir. Evet, orada da nişancılık yaptı divan katiple beraber. 1502-3 yılları arasında Şah İsmail Akkoyunlu Devleti'ne son verip Tebriz'de Safevi tahtına oturdu. Ve İdris-i Bitlisi Hazretleri'nde Şah İsmail Tebriz'deki kendi sarayına davet etti. Görevine devam et benim yanımda demek istedi yani. Davet bu.
İdris-i Bitlisi Hazretleri daha Akkoyunlu Yakup Bey'in sarayında nişancı iken Yakup Bey adına Osmanlı hükümdarı o zamanki Sultan II. Bayezid Han için yazdığı ve II. Bayezid'e hayranlığından bahsettiği Zafer Takdirname, tebriknamesi vardı. Sultan Bayezid de İdris-i Bitlisi Hazretleri'nde bir hayranlık uyandırdı. Ya bunu yazan kim? Evet, Sultan Yakup gönderiyor ama ya bu ne kadar güzel bir ifade tarzı diye II. Bayezid Han çok derin ilim sahibi birisiydi. Daha o tebrikname ile beraber İdris-i Bitlisi Hazretleri başka bir memleketin sultanının katibi, nişancısı olduğu halde oradan notu aldı. İdris-i Bitlisi Hazretleri'nin bir seferinde Şah İsmail'in mezhebi için mezhebi nahak dediği kitaplarda yazar. Hak olmayan mezhep, yani batıl mezhep. Şah İsmail İdris-i Bitlisi'nin bu ifadesine üzüldüğünü söyledi. Ve İdris-i Bitlisi'ye sordu. İdris-i Bitlisi siyaset kullanarak burada mezhebi nahak, hak olmayan mezhep, batıl mezhep yerine ben böyle demedim. Mezhebü na, bizim mezhebimiz hak dedim. O kadar enteresan ki efendim. Bunu eğer önünüze alıp da mezhebi na hak, na'yı hakla bitişik yazarsanız batıl bir mezhep manasına geliyor. Efendim na'yı mezhebinin önüne getirirseniz mezhebi na bizim mezhebimiz veya mezhebi na bizim mezhebimiz hak, haktır anlaşılıyor. Evet dedi. Yani Şah İsmail'i savuşturmak için bunu dedi. Ama Şah'ın bunu yemediğini fark ederek kısa zamanda bir bahaneyle idam etmesinden korktu. Tebriz'den ayrıldı. Sultan Bayezid Han'ın davet mektubunu kendisi Sultan Bayezid Han bu halleri öğrenince hemen kabul etti. İdris-i Bitlisi Hazretleri Mekke-i Mükerreme, Medine-i Münevvere yoluyla İstanbul'a geldi.
Tebriz'den İstanbul'a geldiği rivayeti daha kuvvetli. Böyle bir rivayet de var yani. Direkt İran'dan çıktı, İstanbul'a geldi. Bir de Mekke, Medine-i Münevvere'ye uğraması ve İstanbul'a gelmesi sanki o daha yakın birinci şekil. Neden yakın? Çünkü oradan ayrılırken İdris-i Bitlisi gibi divan katipliği yapmış, devletin üst kademesinde bulunmuş, sultanlarla düşüp kalkmış bir insanın direkt Osmanlı mülküne doğru yola çıkması, yol uçakla gitmiyorsunuz ki uçağa bindin Tebriz'den, efendim geldin İstanbul'a, öyle değil ki. Yollardasınız, İran toprağında belki 10 gün piyade karayoluyla yol alacaksınız. Yakalatıp öldürebilir. Onun için hacca gitme bahanesiyle hem de hac görevinde yapmak için Mekke-i Mükerreme, Medine-i Münevvere'ye kadar gitmesinde bir sakınca sultan görmeyecektir. Ondan sonrası da o kalabalıkta kendisi hemen deniz yoluyla İstanbul'a gelmiş olması sanki daha kuvvetli görünüyor. Evet. İdris-i Bitlisi Hazretleri Heşt Bihişt adlı kitabı mukaddemesinde bu göçünü anlatırken hangi yoldan geldiğini yazmamış. Ama mantıklı olanı birinci şekil gibi geliyor bendenize. İdris-i Bitlisi Hazretleri bu Heşt Bihişt kitabının mukaddemesinde gaddar olan zamanın hallerinden dolayı vatanını terk etmek zorunda kaldığını, belaların meskeni olan memleketinden ayrılırken çok sıkıntılar çektiğini, çok sıkıntılarla karşılaştığını, hüzün ve gariplik içerisinde çöllerde gezdiğini, güçsüz bir sinek gibi <clears throat> oradan oraya savrulduğunu yazar. İfadeye bakar mısınız efendim? Ehli sünnet itikadını muhafaza etmek için devletin üst kademelerinde çok seneler bulunmuş bir insanın birdenbire başına gelen ehli sünnet itikadında olmayan bir devlet başkanından dolayı ne haller yaşadığı kendi kaleminden nasıl izah ediliyor bakar mısınız efendim? Oradan kaçarken dahi Acem hükümdarının yani Melik'inin onun ardından hükümler gönderdiğini ve bu yüzden Acem mülkünü tehlikeli gördüğünü yazar. Yani yakalayın, tutun, öldürün gibi hükümler göndermiş. Buradan o anlaşılıyor.
O güvenilir mülkün şahına ve zamanın İskender'ine sığındığını yazıyor. En sonunda. Kim zamanın İskender'i? İkinci Bayezid Han. Sultan II. Bayezid Han onu çok iyi karşıladı. Yüksek bir maaş bağladı. Kaleminin kuvvetli olduğunu bilen padişah bir Osmanlı tarihi yazma vazifesi verdi. İran gibi bir devletin devlet adamına Osmanlı Sultanı Osmanlı tarihini yazma görevi veriyor. Bunlar kolay işler değil. Bir tarih yazılması için o devletin tarihine ait en önemli ve gizli vesikaların dahi ona teslim edilmesi icap eder. İdris-i Bitlisi Hazretleri Osmanlı'ya ilticadan sonra yaptığı ilmi çalışmalarla da yetinmedi. Devlet idaresinde çeşitli hizmetler yaptı, hizmetler verildi. Padişahın emriyle başladığı Heşt Bihişt adlı eserini 30 ayda bitirdi. Yani 2,5 sene. Padişaha bunu sundu. Saraydaki bazı idareciler onun böyle dağdan gelip de bağdakini kovmaya çalışması gibi, onun böyle padişahın aradığı bir adam, kendisine önemli görevler verdiği bir adam olmasını doğrusu hazmetmediler. Evet, niye hazmetmediler? Niye onu dışlamaya çalıştılar? Evet, onu dışlamaya çalıştılar. Efendim, ama süremizin de sonuna geldik. O dışlamaya çalışmada 2. Bayezid Han'ın etrafındaki devlet adamlarından biraz bahsetmem lazımdı. İnşallah haftaya bu kaldığımız yerden devam ederken ayrıca da 2. Bayezid Han'ın etrafındaki devlet adamlarının davranışlarından da biraz bahsetmek istiyorum. Süremizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hoşça kalınız efendim.
İlimden medeniyete.